Bakın burada ne var? Evet, küçücük bir köpek. Kuzey ve Kumsal'ın bundan haberi yok. Ama minik burada durmaktan sıkıldı. Hadi gelin bakalım Kuzey ve Kumsal ne yapıyor? Acaba bu duruma ne tepki verecekler? Çok merak ediyorum. Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Ne oldu?
Ben çizgi film diyorum Tom ve Jerry.
Ben be ben de be ben de bebeğini uyutuyorum.
Kumsal sen? Bebeğini uyutuyorsun. Anladım. O bebek sanki biraz büyük değil mi anneciğim? Senin kadar vardır yani.
Evet.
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 Daha bir yaşında ama.
Aa.
Ee, iki yaşında.
İçeride sizinle buluşmak için sabırsızlanan bir şey var.
İki yaşındadan.
Adı ne? O ne ya?
O ne? Şimdi hazır mısınız?
Evet.
Size bir sürprizim var.
Ne ya?
Sesleri duyuyorsunuz galiba, değil mi?
Evet. Niye?
Tamam. Şimdi birazcık bekleyin. Hemen geliyorum. Evet. Gel bakalım. Gel.
Ne ya?
Aa, açıldı.
Aa,
Bakın burada ne var?
siyah bir şey.
Ama duyduk.
Anne, burada hareket.
Bu bir box. Acaba bu box'ın içinde ne var?
Anne ama biz duyduk.
Anne, kesin burada bir köpek var.
Açalım mı?
Açalım da bu birazcık siyah.
Sen açmak ister misin Kuzey kapağını?
Evet, isterim.
Hadi açın bakalım ne çıkacak içinden.
Burası.
Ben papam.
Dur şöyle.
Ben papattım.
Şöyle.
Ben papattım.
Ve şöyle. Ve böyle çıkartalım. Çıkart anne.
Açın bakalım.
Hı.
Çıkmıyor anne bu.
Yardım edeyim mi ben?
Evet anne, ben birazcık ne olduğunu merak ettim diye kıstım.
Anne şunu da.
Küçük bir köpek.
Zaten kendiliğinden çıktı.
Kendiliğinden çıktı. Aa, siyah bir köpek. Anne bu nereden geldi?
Bu nereden geldi biliyor musunuz?
Evet.
Ee, ben bilmiyorum.
Dayın bir köpek almaya karar verdi. Ben de sizin çok seveceğinizi düşündüğüm için ben de almak istedim.
Anne bunun cinsi ne?
Bunun cinsi Cane Corso.
Anne.
Kanakorsa mı?
Ya! Ay.
Kanakorsa mı?
Evet.
Anne bu bunun canını acıtıyor birazcık.
Evet. Anneciğim o daha çok küçük biliyor musun? Daha kırk beş günlük, bakın.
Biliyorum.
Bak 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 bak.
Hemen yattı. Her yaramaz.
Hemencecik yattı.
Dersin.
Çünkü herhalde uykusu vardı.
Evet.
Uzun bir yoldan geldi.
Ner
Sanırım yolda yorulmuş ve bize ilk defa geldiği için daha bizi tanımıyor.
Nereden gelmiş?
Bakalım.
Ama zamanla alışacak.
Ee,
Ama.
Anneciğim o sana hiçbir şey yapmaz.
bu bir bu bu bir, bir buçuk aylık mı bu anne?
Çok küçük o. Anneciğim bu daha kırk beş günlük ve bugün annesinden ve kardeşlerinden yeni ayrıldı.
Ana çok küçük. Yeni ayrılmış.
Evet ama.
Kardeşinin birini de dayın aldı. Bak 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 sevimliliğine bak neler yapıyor.
Yazık.
Sanırım onu sevmenizi istiyor.
Sev Allah.
Korkma korkma, hiçbir şey yapmaz o. Bak bak böyle yap bak, sev.
Seviyorum, sevdim.
Sev sev sev.
Seveceğim.
Sevdim.
Sev.
Sev, sev, sev.
Beni kokluyor.
Ama
Evet, bizi koklayacak, evimizi tok-, koklayacak.
Hayır yapma.
Evi tanımaya çalışıyor.
Anne bu beni sevmedi bu bu.
Anneciğim o seni sever, neden sevmesin?
Ama ağzını açmasın.
Ama daha o çok küçük ve şu an çok şaşkın.
Ben ondan birazcık korktum.
Korkacak hiçbir şey yok ki, o çok küçük.
ben hiç dedim.
Bak yattı bile.
Seveceğim.
Sev sev.
Severken rahatsız olmasın.
Çok sevimli değil mi?
Çok sevimli.
Biliyor musunuz? Babanın haberi yok. Akşam baba işten geldiğinde sürpriz yapalım, olur mu?
Dur ama.
Olur.
Kumsal sen de otur abinin yanına.
Anne bunun ismi ne yazsın?
O, otur abinin yanına.
Ee, pati olsun. Pati.
O da size şimdi yaklaşacak yanınıza.
Hmm.
Evet. Siz yaklaşın, o yattı.
Yazsın. Anne bunun ismi Fatih ol. Gölge olsun mu?
Pati pati.
Çünkü gölgeler de böyle beyaz. Hem de birazcık beyazlı siyah.
Anne anne pati pati.
Gölgeler gölgeler siyah olduğu için azıcık da beyazlığı var.
Anne pati. Anne pati.
Onların da birazcık beyazlığı var. O yüzden adı gölge olsun.
Evet, Gölge güzel bir isim. Ama daha, daha ismine
Ama ona bir sürprizim var.
Ben ona bir sürprizim var.
karar vermedik.
Dur dur. Ben biliyorum. Ben ama
Ben ona bir sürprizim var. Bakın. Bu benim eski battaniyem oyuncaklarıma kullandığım bir oyuncak.
ben de. Ben de bu iki topum.
Evet, bir top.
Gel.
Aa, o kumsalın bebekleri için kullandığı battaniye değil miydi?
Evet.
Hadi ona bakalım.
Evet. Hadi oturun bakalım, biraz sevelim.
Evet. Bunu yatıralım.
Daha ismi olmadığı için ona ismiyle hitap edemiyoruz.
Evet.
Köpecik diyeceğiz ona şimdilik.
İsim olarak ne düşündünüz?
Köpecik.
Ben pati düşündüm.
Ee,
Ne düşündün?
Pat, pati.
Pati, sen?
ben ben de Gölge. Ben de onun ismini Gölge koydum.
Gölge. Gölge de çok güzel, Pati de çok güzel.
Anne erkek pa pati pati.
Ama ismini...
Dur ben seni bir sarayım. Daha çok tatlı ol.
<laughs> Bakın şunun sevimliliğine, bak bak bak.
Dur ama.
Kuzey ne yaptın?
<laughs> Çok güzel bir tatlılık oluşsun dedim.
Küçücük bir bebek gibi sardınız.
<laughs>
Anne evet dedi.
Evet.
Anne bunun şey cinsi kana korsaydı değil mi?
Evet, bunun cinsi Cane Corso.
Bu birazcık büyüyecek herhalde.
Ve bu daha kırk beş günlük. Artık bizimle.
Alacak mısın? Alacak mısın?
Bizim olmasını ister misiniz?
Çok isteriz. Anne bu şimdi hep bizimle mi yaşayacak?
Evet.
Al bakalım.
Neden?
Bakın şunun tatlılığına.
Çok tatlı çünkü.
Evet. Kumsal seni çok sevdi.
Hayır, hayır, hayır. Hayır yapma, yapma.
Abisi al bakalım.
Dur.
Sizi tanımaya çalışıyor çocuklar.
Hayır.
Kumsalcığım alacak bir şey yok.
Dolduruyorum.
Sen biraz çok korktun ama o daha çok korktu. Bak gördün mü? Çünkü o daha çok küçük.
Aa, daha çok küçük.
O sizinle oyun oynamak istiyor.
Ama bu tırmanıyor
Hmm.
Evet, tırnakları biraz sivri
üstüne.
Tırnakları çok uzun.
olduğu için canın acımış olabilir ama onun maksadı senin canını yakmak değildi, değil mi?
Yalnız bunlar da
Otur bak şimdi, otur.
anne bunlar. Anne.
Otur, otur.
Bir şey oldu cidden.
Ha, lütfen köpekçik bir şey yapma. Bak o da oturdu.
Anne.
Çok güzel.
Anne bunlarda altı tırnak var değil mi? Altı tırnak.
Bilmem, altı tırnak mı varmış?
Toplar.
Ay yarın ama yarın aşıya götüreceğiz değil mi?
Evet, ben araştırdım.
Aşıya da gitmesi gerekiyor. Evet, doğru
Evet.
Hem de
söylüyorsunuz.
Yoksa gidemez.
yarın.
Yarın mı? Evet.
Evet, yarın götürebiliriz.
Bak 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 sen neler yapıyorsun orada?
Aa, küçük yavru.
Neler yapıyorsun sen?
Anne bak burasının.
Gel bakalım. Gel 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 gel.
Anne bak çenesinin altı beyaz.
Gel. Akşam baba işten geldiğinde onu bu köpekle karşılayalım. İsim konusunda da o zaman karar veririz, olur mu?
Hmm. Ya anne çok tatlı.
Bak bak bak. Kuzey senin bacağına yattı. Annesinden yeni ayrıldığı için sıcaklık arıyor belki de.
Kumsal.
Kumsal çekme elini. Koy bak, koy böyle. Koy böyle sev. Bak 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 bak.
Dur dur. Bir dur <laughs> ya.
Ay.
Bizi daha görer görmez tanıdı herhalde. Herhalde bizi sevdi.
Evet, sizi sevecek.
Merhaba.
Çünkü çocuklara karşı saygılısı varmış bu köpeğin.
Anne, ben yerde korktum ama.
Evet, çocuklara hiçbir zarar vermez hayvanların hiçbiri aslında, değil mi?
Evet ama bu daha iyi, hiç zarar vermezmiş.
Ama siz korkarsanız
O da bize zarar verir.
o da sizin korktuğunuzu anlayıp biraz hırçınlaşabilir. Ama zaman içinde bizimle yaşamaya o da alışacak.
Ben ona top vereyim oynar. Al bakalım oyna. Arkadaş, arkadaşlar bu köpecikle video atmamızı isterseniz yorumlara bir köpek ismi, yani siyah bir, bu kız bu aslında biraz kız bu. Kız ismi ve bu, bu, bu kız siyah rengine uyacak bir, bir isim bulursanız çok mutlu oluruz.
Evet, kız bu. Bizimle paylaşabilirler.
Evet. Yorum.
Evet. Aa, aslında çok güzel fikir. Ne dersiniz?
Evet bence
Ana ay parti.
Şimdi bu videomuzun sonunda bizi izleyen arkadaşlarımızdan isim önerileri alabiliriz.
anne arkamda köpek Var, ezeceksin.
Evet. Yok ezmem, ben onun arkamda olduğunun farkındayım. Kuzey, senin isim tercihin neydi?
Ee, gölge.
Gölge. Kumsal senin?
Parti.
Pati.
Arkadaşlar pati, pati ve veya gölge yazmayın. Biz onları zaten bulduk. Başka bir isim gör, biliyorsunuz siyaha ve kıza uyacak bir şey, bir, bir şey.
Ya da artı.
Yorumlara yazın. Biz de size yazalım.
Evet, köpeğimizin adına ona göre karar veririz.
Dur ama.
Ne dersiniz?
Çok iyi olur.
Dur dur. Dur.
Evet.
Siz artık aldırı şeyi artık doyun biz.
Arka, arkadaşlar sakın ama sakın erkek ismi koymayın, yazmayın çünkü bu kız.
Evet, bu bir kız.
Yani dişi.
Kıza, kıza uyacak bir isim bekliyoruz arkadaşlarımızdan.
Durun, durun. Dur dur dur.
Ab, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtıysanız videomuzu koyduktan sonra on saniye içinde size ulaşacaktır.
Durun.
Evet.
Anne dur anne dur. Ee, siz artık aldığı için de artık doyun.
Arkadaşlar erkek köpeği olanlar illa illa erkek ismi, illa kız ismi koy, koymasın. Kız ismi de koyabilir ama yakışmaz. Erkeklere kız ismi koyulmalıdır.
Evet. Çok güzel bir öneri oldu bence. Bizi izleyen arkadaşlarımızdan isim önerilerini bekliyoruz. Biz de bir sonraki videomuzda köpeğimize vereceğimiz ismi paylaşırız. Ne dersiniz?
Arkadaş, arkadaşlar son bir kez tatlılığına bakalım.
Allah'ım Allah'ım. Sardık sarmaladık.
Anne şurayı. Ama şunu da geri.
Hadi otur bakalım sen de yanına.
Ben buraya oturayım.
Ben de şuraya.
Ben şuraya hemen oturduktan sonra.
Evet.
Ben de
Sen de otur Kumsal.
ben de şuraya.
Çok sevimli. Sevdiniz mi?
Çok sevdik ki arkadaşlarımız alırsa onlar da böyle çok sevinecektir.
Evet, hayvan dostlarımız bizim için çok önemlidir, değil mi?
Dur ama.
Bak yapma bak.
Evet.
Gel bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videomuzda sizin de önerilerinizle köpeğimize koyacağımız ismi paylaşacağız.
Evet. Başka bir
Hadi hep birlikte el sallıyoruz.
Allah köpecik eli sallayamıyor.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.
Bizi izlemeye devam edin.
Evet. Son bir kez tatlılığını gösterelim mi arkadaşlar anne?
Evet, son bir kez videomuzun sonunda köpeğimizi gösterelim.
Çok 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 tatlı. Aa, <laughs> küçük bir kafa.
<laughs>
<laughs>
Evet. Hadi.
Bakın. Hop.
Arkadaşlar diğer bölümlerdeki videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kanala, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bildiri, bildirimleri yine açarsanız her zaman video eklendiği zaman YouTube'a on saniye içerisinde size ulaşmak ulaşacaktır. Mesaj gelecek.
Evet.
Durun dur. Dur anne, dur anne.
Videolarımızı ilk durdum anneciğim.
Arkadaşlar
Siz de çektiği böyle unutmayın ve biz de öyle çekiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar eğer abone olursanız bizi çok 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 mutlu edersiniz. Son bir kez son bir kez dansımızı yapacaktık. Köpeciğimiz geldi. Son bir kez köpeciğimizin tatlılığını gösterelim hemen. Dur köpecik gitme. Gel. Bunun ismi ne olsun arkadaşlar?
E parti parti parti.
Bakın.
Evet.
Ya ne?
Köpeğimizin ismine bir sonraki videoda karar vereceğiz.
Dur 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 dur. Anne dur.
Şimdi
Anne anne.
Bize
arkadaşlarımıza veda edelim.
Bir şey söyleyeceğim.
görüşürüz.
Söyle anneciğim, seni dinliyorum, sendeyim.
E, kanalınıza ismi yazmayı unutmayın. Bu arada söyleyelim yoksa dövdü.
Arkadaşlar boncuk mu koyalım yoksa gölge mi? Yazı yazın.
Ya da Pati.
Pati ya da arkadaşlarımızın önerileri varsa bekleriz.
Ya da arkadaşlarımızın önerileri varsa onları da bekliyoruz.
Onları da koyabiliriz. Bay bay.
Bye bye.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın hiç. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.